Yeni videodan merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz ve Granny oynamamıza hoş geldiniz diyorum ve şu an Granny'yi oynamaya devam edeceğim. Şu an bizim deli karı şurada. Deli karı ne yapıyorsun deli karı? O bizi gördü. Hemen şuraya bir gireyim. Granny teyzemiz geldi. Granny hala, Granny teyze, Granny babaanne. Git başımızdan. Şu anda bug'a girdi. Ben bug'dan geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Oraya kapan koydu. Bir bug'dan çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar bug'dan çıkmadı. Ben çıktım. Ve bizi maalesef öldürdü. Sorun yok. Devam edelim şimdi. Şimdi şu kapıdan bir çıkayım. Sensitivity iyi şu anlık. Bakalım burada neler var. Bizim deli karı geliyor. Tam arkadaşlar burada öldüm. Kendisi şurada bug'a girdi. Kapandı hala duruyor. Deli karıyı demin gördüm. Buraya gelmiyor. Şuraya bir girmeyi tercih ediyorum. Bakalım burada neler var neler yok. Bakalım burayı bitirebilecek miyiz bugün bu oyunu? Yani şu anda hiçbir şey bulamadık. Bir silahın bir parçası alayım. Demin bir şey düşürdük. Kesin şimdi o oraya gelecek. Sen şöyle bir dur. Bir silahın parçasını koydum ama demin yine ses yaptım. Sensitivity ben bir ayarlayayım diyorum. Hızlı oldu. Şu an tam istediğim gibi. Yine öldürdü bizi ya. Bu insanlar tüm hep böyle ölerek geçecek.
Zaten almış oklavayı, deli midir nedir? Şu yüzü surata bak. Yine öldürdü abi bizi ya. Oyun gitgide zorlaşmaya başladı. Baksana kan oldu. Her yerimiz kan oldu. Bunun part 2'si gelir arkadaşlar. Şu anlık bir şey bulamadık. Zaten bize vura vura adamımız toparlamaya başladı. Deli karı bizi öldürdü yine ya. Bak şurada. Bug'a girmesi hiç iyi bir şey değil. Şurada bir ses yapacağım, bakalım ne olacak. Normalde bu mum 5 dakika durmasa düşecek. Şunu atayım yere. Bakalım gitti mi? Umarım gitmiştir. Tamam, gidiyor. Ses yaptık yine. Bu gelecektir. O yine kesin orada bir yerde duruyordur. Yani eminim. Hazır kendisi yokken buralara bakalım. Bakalım ne çıkacak. Kod çıktı.
Geldi deli karı peşimizden. Demin gördüm. Buna şu anda işimiz kalmadı. Ben bunu üst katta diye tahmin ediyorum. Meğerse alt kattaymış. Yani az daha kesin ölüyorduk arkadaşlar. Biz buradan ilerleyelim bakalım ne olacak. Burada bir şey yok. Birkaç malzeme bulursam eğer oyunda bu kapıdan kaçabilirim. Şu an bizi arıyor ama. Geliyor deli karı, gene geliyor. Kendisine biraz fark attım ama o geliyor. O yine orada bir yerde bekliyor ama çözemedim. Yani acayip şu an bir şey de bulamadım. Çekici buldum. Şimdi ilk başta şu hapishane olan yere gitmek istiyorum. Kilitlemiş kapıyı deli karı.
Yani acayip bir yerlerden de gelmiyor. Bizim deli karı geliyor gene. Saklandım ama sürekli saklanarak zaten bu oyun geçiyor ama. Buraları kıracağım, bakalım ne olacak. Şöyle bir gidelim. Deli karı gitti arkadaşlar. Ben buraya geldim ama hapishanede şu an mavi kilit var. Kapının şu kolunu şey yaptık. Mavi kilit tahtayla benim şu an ne buldum? Mavi kilit bulduk. Penseli bir de anahtar bulursam, sarı anahtar, arabanın anahtarını bulursam tamamdır. Kapıdan kaçmam yeterlidir. Olamaz, düştük. Bu ne abi ya? Sürekli ölüyoruz. Muhtemelen bu bölüm bitiremeyeceğim ama bakalım bitirebiliriz. Bakalım burada ne var? Arabanın anahtarını buldum. Bu deli karı nerede acaba yine? Arabadan pense olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. O tahtanın üzerine çok dikkatli olmam lazım. Ve maalesef öldük. Ya tam da bitirmeye gelmiştim ya.
Oo, bizi yedi. Bizi yedi. Game over. Yani oyunu kaybettik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bunun part 2'si mutlaka gelecek, emin olun. Bu bölüm bitiremedim ama diğer bölüm emin olun. Bir evden kaçacağız. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve bay bay diyorum arkadaşlar.